Arkadaşlar kusura bakmayın. Değerli basın mensupları, değerli Sinop halkı, değerli katılımcılar, hepinizi Nükleer Karşıtı Platform, Elektrik Mühendisleri Odası ve Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği adına saygıyla selamlıyorum. Çernobil felaketinin otuzuncu, otuz altıncı yıl dönümünde bugün basın açıklamamızı e, İlker Şahin arkadaşımla birlikte yapacağız. Değerli katılımcılar, değerli basın emekçileri, yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıda o dönem Sovyetler Birliği'ne bağlı olan Ukrayna'nın başkenti Kiev'in yüz otuz kilometre kuzeyindeki Çernobil kenti, insanlık tarihinin en korkunç çevre felaketlerinden birine sahne oldu. Değerli katılımcılar, Çernobil nükleer santralinin dördüncü reaktöründe meydana gelen patlama sonucu çevreye bin dokuz yüz kırk beş yılında Hiroşima'ya atılan atom bombasının elli katına eşit miktarda radyasyon yayılmıştır. Patlama yaklaşık on gün kadar gizlenmiş, Avrupa ülkelerinde yapılan radyasyon ölçümleri sonucu yüksek dozda radyasyonun tespit edilmesiyle dünyaya duyurulmuş ve alınacak önlemler ancak çok geç başlatılmıştır. Alanın temizleme çalışmalarına katılan iki yüz bin kişi yüksek dozda radyasyondan etkilenmiş ve ölenler olmuştur. Daha sonra temizleme çalışmalarına katılanların sayısı altı yüz bine ulaşmış ve bunların da radyasyondan etkilendiği bilinmektedir. Patlamadan yirmi yıl sonra on yedi bin Ukraynalı aile babaları tahliye görevlisi olarak çalıştı ve hayatını kaybettiği için devlet yardımı almaya başlamışlardır. Yapılan radyasyon ölçümlerinin yüksek çıkması nedeniyle Pripyat şehri yirmi yedi Nisan'da boşaltılmış, yüz on altı bin insanın yaşadığı otuz kilometre, otuz kilometre çapa sahip bölge on dört Mayıs'ta boşaltılmaya başlanmış. Facia nedeniyle kaç insanın hayatını kaybettiği günümüzde bile hala tartışma konusudur. Patlamanın ardından radyoaktif madde yüklü bulutlar Türkiye dahil Avrupa'nın bir bölümüyle birlikte birçok ülkeyi etkilemiştir. Bazı bağımsız araştırmalara göre Çernobil, Çernobil faciasında yaklaşık iki yüz bin kişinin doğrudan ya da dolaylı olarak ölümüne sebep olduğu iddia edilmektedir. Facianın etkileri nedeniyle yüz binlerce çocuk sakat dünyaya gelmiş, kanser vakalarının oranı yüzde kırk artmıştır. Dünya Sağlık Örgütü'nün tahminlerine göre sadece Gomel bölgesinde yaşayan elli binin üzerinde çocuk tiroid kanser, tiroid kanserine yakalanmıştır. Kürtajlar, erken doğumlar ve ölü doğan bebek oranları çarpıcı şekilde artmıştır.
Reaktörün yanında çalışan üç yüz elli bin insan, üç yüz elli bin insan evlerini sonsuza dek terk etmek zorunda kalmışlardır. Türkiye'de de Çernobil'den yayılan radyasyon nedeniyle kanser vakalarında artış olduğu, Türk Tabipler Birliği'nin yaptığı araştırmaya göre Çernobil kazasından en ağır şekilde etkilenen bölgenin de Karadeniz bölgesinde olduğu bilinmektedir. Bu dönemde Hopa'daki ölümlerin yüzde, yaklaşık yüzde kırk sekizinin kansere bağlı olduğu da tespit edilmiştir. Kazanın etkileri daha nesiller boyu sürmesi de beklenmektedir. Facianın günümüzdeki en olumsuz etkilerinden birisi de Ukrayna ve Belarus'un sınırları içerisinde yer alan yaklaşık bir milyon hektarlık toprağın radyoaktif kirliliğin etkisi altında olmasıdır. Nükleer yakıt ve radyo-, radyoaktif maddelerin kalıntılarının kontrol altında tutulmasının ve gömülmesinin günümüzde de temel sorunlardan biri olarak hala en önemli atık problemi olduğu bilinmektedir. Yine on bir Mart iki bin on bir yılında Japonya'da yaşanan deprem ve tsunami ile birlikte Fukushima nükleer santralinin üç reaktöründe çekirdek erimesi meydana gelmiş ve felaket sonrası etrafa yayılan radyoaktif maddelerden binlerce can-, canlı etkilenmiş ve binlerce insan da evini terk, terk etmek zorunda kalmışlardır. Bölgeye giriş çıkışlar yasaklanmış, denizdeki radyasyon seviyesi normalin çok üstünde ölçülürken kaza sonrası reaktörlerin peş peşe kapatılması hiçbir şekilde faciayı önlememiştir. Fukushima kazası tüm dünyanın sorunu haline gelmiştir. Tehlikenin farkına varan kimi ülkeler santralleri kapatma kararı aldı. Alınan bu karar ölüm karşısında yaşam için umut verse de kapitalizmin bitmek tükenmek bilmeyen kar hırsı bir kez daha insanlığın baş belası bir sorun olarak gündeme getirmiştir bu sorunu. Hiçbir tehlike onu sermaye birikiminden alıkoymadı, koyamadı. Yine yaşamın kazanması mücadelesi insanlığın önünde en önemli mücadele alanı olarak durmaktadır. Çernobil'de dört Nisan iki bin yirmide başlayan ve yaklaşık iki hafta sonra ancak kontrol altına alınabilen orman yangını, nükleer facianın izlerinin günümüzde de ne derece risk taşıdığını gözler önüne sermiştir. Hepinizin bildiği üzere Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş ile de nükleer enerjinin insanlığın geleceği için ne kadar büyük bir tehdit olduğu bir kez daha düşünülmesi gerekli hale gelmiştir.
Rusya Çernobil nükleer santralinin bulunduğu bölgeyi işgal ederek caydırıcı güç nükleer silah kullanmaya hazır olduğunu da bütün dünyaya duyurmuştur. Saldırıcı, saldırının dokuzuncu gününde Avrupa'nın en büyük santrali olan Zaporya santralini vurarak tüm dünyayı büyük bir felaketin eşiğine bir kez daha getirmiştir. Nükleer santrallerin savaşın tam ortasında kalması nükleer silah kullanma olasılığının açısından büyük bir korku yaratmıştır. Nükleer santrallerin barındırdığı tehlike yeniden sorgulanmaya başlanmıştır. Buradan ülkemize gelecek olursak değerli katılımcılar, nükleer güç santralleri kurma sevdası olanlara yaşanan bunca felaketlere rağmen nükleer atıklarda bulunan plütonyum elementinin yarılanma ömrünün yirmi dört bin yıl, etkisinin iki yüz kırk bin yıl sürdüğü bilim insanlarınca kanıtlanmış, doğayı kirleten, insanlığa ve tüm canlı yaşamına ölüm kusan nükleer santrallerden vazgeçmemek teammüden cinayet işlemekle eş anlamlı gelmiştir. Değerli arkadaşlar, Mersin Akkuyu ve Sinop İnceburun'da kurulacak nükleer santrallerin zehir akıtmasından ve insanlığı felakete sürüklemekten başka bir yararının olmayacağı bir avuç enerji lobilerinin, enerji baronlarının, enerji sermaye gruplarının daha çok kazanma hırsından başka bir şey değildir. Akkuyu'da iş kazalarından işçi ölümlerinin sayısını tam olarak bilemiyoruz. Çevrede, çevreye yaratılan kirliliği ve santralın inşaat zemininde meydana gelen toprak yarılmalarının sonuçlarının bizi nasıl bir riskli felakete götüreceğini halen göremiş, görebilmiş değiliz. Değerli katılımcılar, basın açıklamamızın bundan sonraki kısmını, özellikle Sinop'la ilgili kısmını ben İlker arkadaşıma bırakıyorum. Buyur İlker.
Bulunarak bilimsel, hukuksal ve ÇED mevzuatı açısından iki yüz yetmiş altı adet ÇED iptali gerektirir neden tespit etmiş ve çok kapsamlı bir rapor hazırlayarak mahkeme heyetine sunmuştur. Mahkeme heyetine sunduğumuz ÇED iptal nedenlerimiz ile bilirkişi heyetince tespit edilen nedenlerle çakışarak doğrulanmıştır. İlginç olan davalı kurum avukatlarının da mahkemeden ÇED raporunun iptalini ve yeni bilirkişi heyeti oluşturarak yeniden ÇED raporunun düzenlenmesi talebinde bulunmaları olmuştur. Mahkeme heyeti tüm bunlara rağmen ÇED iptal davasında red kararı vermiştir.
Mahkeme heyeti bu kararı hangi gerekçelere dayanarak verdi sorusunu sormamıza yol açmıştır. Bu karar çok ÇED raporunu iptal nedenleri varken bilirkişi heyetinin tespit ettiği iki yüz yetmiş altı nedenden dolayı böyle ÇED raporu olmaz demesine rağmen kurum avukatlarının evet bu ÇED eksiklik, yanlışlık ve uyum-, uyumsuzluk taşımakta, iptal edilmeli, yeni bilirkişi heyeti belirlenerek yeniden ÇED raporu düzenlenmeli demesine rağmen mahkeme heyeti ÇED iptal davasını neden red kararı vermiştir? Bizim bu sorulara yanıtlarımız var. Bir, mahkeme heyeti yargıç değil, özel olarak görevlendirilmiş, hukuk tanımaz, kasıtlı davranan, taraflı karar veren siyasi kişilerdir. İki, talimatla hareket ederek hukuk bilmez ve yüks-, vicdan yoksunu kişilerdir. Üç, bilimsel, hukuksal gerekçelere göre değil, tamamen keyfiyete göre hareket edebiliyor olacak, olabilecek kişilerdir. Dolayısıyla bu mahkeme heyeti suç işlemiştir. Suç işlediklerini hakim, savcılar yüksek kuruluna bildirilmelidir. Bu karar aleni hukuk tanımaz cüretkarlığını ancak arkasında çok güçlü bir siyasi güç olanlar gösterebilir. Yani karar taraflı ve kasatlı ve siyasidir. Demokratik hukuk devletinde olabilecek bir durum değildir. Olamaz. Tarih önünde bu anlayış, bu karar asla kabul edilemez. Hukuk ve vicdanlarda şimdiden mahkum edilmiştir. Nükleere karşı mücadelemiz çoğalarak, güçlenerek sürdürülecektir. İnançlıyız, kararlıyız, kazanacağız. Nükleer santral yaptırmayarak doğadan, yaşamdan yana olacağız. Nükleere inat, yaşasın hayat.
Öncelikle bu mücadelemizde, davamızda bizi yalnız bırakmayan çok sevgili dostlarımız var aramızda. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Değerli basın mensupları, şu anda tarihi bir anı yaşıyoruz aslında. Biz nükleer santralle ilgili mücadelemizde çok eylemler yaptık. Çok mahkeme salonlarında, mahkeme kapılarında basın açıklamaları yaptık. Ama bu onlardan çok farklı olacak. Çünkü şu anda nükleer santralin yapılması düşünülen bölgedeyiz. Burası Türkiye'nin en kuzey ucu. Burası kırk ikinci paralel. Biz aslında bu güzel pazar sabahında çocuklarımızla, dostlarımızla piknik sepetleriyle burada olmalıydık. Piknik yapmak için. Ve bizden sonraki kuşaklar, bizden sonraki çocuklarımız Ve Sinop'a gelen konuklarımız burada piknik yapabilsinler. Sinop'ta Türkiye'nin en kuzey ucunu ziyaret ettim diye mutlu bir şekilde bu kentten ayrılsınlar diye bugün burada bu nükleer santral yapılmasın diye toplandık. Burası dünyanın en güzel coğrafyalarından birisi. Burası mavi ile yeşilin kol kola girdiği, deniz kıyısında bembeyaz köpüklerin dans ettiği bir yer. Burası sadece Sinoplu'nun değil, bütün dünyada yaşayan insanların ortak değeri burası. Burada işlenen suç sadece Sinoplu'ya karşı işlenen bir suç değil. Burada işlenen suç tüm dünyaya karşı, tüm dünya insanlarına karşı işlenen bir suç. Çünkü burası bir dünya mirası. Maalesef gelirken gördünüz, ağaç katliamını hepiniz gördünüz. O bir başlangıç. Daha sonrasında olabileceklerin neticesinde zaten Çernobil'de, Fukushima'da gördük. Ben Sinop Belediye Başkanı olarak buradan basın yoluyla tüm dünyaya sesleniyorum, tüm dünyaya. Sinop'ta yeni bir Fukushima, Sinop'ta yeni bir Çernobil olmaması için sizin omuzlarınızı bizim omuzlarımızın yanında hissetmek istiyoruz. Sizin adımlarınızı bizim adımlarımızın yanında hissetmek istiyoruz. Sinop nükleer santrali meselesi sadece Sinop'un, Sinoplu'nun meselesi değil. Tüm dünyayı ilgilendiren bir mesele. Nasıl Fukushima'da patlama gerçekleştiğinde, Çernobil'de patlama gerçekleştiğinde bütün dünya bir telaş içerisinde, bir korku içerisindeydi. Herkes geleceğiyle ilgili çok ciddi endişeler yaşıyordu. Aynı buna benzer bir facianın bundan yıllar sonra Sinop'ta yaşanmaması için biz tüm dünyaya bir çağrıda bulunuyoruz buradan. Gelin bizimle birlikte Sinop'a sahip çıkın. Sinop üçüncü bir nükleer patlamayla karşı karşıya kalmasın. Dünya böyle patlamayla karşı karşıya kalmasın. Sinop Çernobil olmasın diyoruz. Bu sesimi lütfen tüm dünya duysun. Bu çok önemli bir ses. Bu çok önemli bir ses. Çünkü bu ses sadece Sinop'un, Sinoplu'nun meselesi olmayan bir durumda herkesin güç birliği içerisinde olması gerekiyor. Çünkü karşımızda mücadele ettiklerimiz bütün illegal argümanları kullanıyorlar. Bütün illegal argümanları kullanıyorlar. Ağaç katliamı, doğa katliamının yanında ayrıca Sinop nükleer santrali birlikte hukuk da katlediliyor. Bizim karşımıza cübbesine düğme diktirmiş, ilik açtırmış hakimleri çıkartıyorlar. Hukuk mücadelemizi de bu şekilde engellemeye çalışıyorlar. Ama biz bu mücadelemize ilk günkü çıktığımız yoldaki heyecanımız neyse o heyecanla devam ediyoruz ve bizden sonraki kuşaklara da bu heyecanı aktaracağız. Nükleere inat, yaşasın hayat diyorum.
İl dışından gelen misafirlerimiz var. Hoş geldiniz diyorum. Nükleer Karşıt Platform'un sevgili bileşenleri, hepinize de hoş geldin diyorum. <clears throat> Bundan otuz altı yıl önce bu nükleer santral patlamasını yaşadığımızda ben on yaşındaydım. <clears throat> Az önce Uğur hocamın çocukları var orada. Belki onların yaşındaydık. otuz altı yıl geçmiş aradan. otuz altı yılda hiçbir şey değişmemiş. Halen etkileri devam ediyor. Her evde bir kanser vakası, her yerde ölümler yaşıyoruz ve dersini almayan şu anda bir takım insanlar var. Özellikle bu ÇED tanıtım toplantısının iptal davasında yaşadıklarımız son nokta oldu. Ben meclis kürsüsünden bir gün demiştim ki bu Türkiye'ye ihanet projesi demiştim. Görüyorum ki bu ihanet projesine dahil olan hakimler de oluşmuş. O gün ilk defa bizi dinleyen bir hakim var demiştik değil mi Kayan abi? Şimdi bakıyorum ki bizi dinlememişler. Aklından geçenler farklıymış. Üç hakimin de üçü de vicdansızmış. Onu gördük. Hukuksuzluk, hukuksuzluk zaten almış başını gidiyor ama o gün vicdanlara seslenmiştik. Evlerimizde kanser vakaları var, ölenler var. Üç tane gencimizi kaybettik burada demiştik. Biraz inanmıştım aslında. Bu davanın, bu ÇED tanıtım toplantısının iptal olacağına inanmıştım. Ama o günkü hakimler o ihanet davasının bir parçası olmuşlar. Bunu da hep beraber gördük. Bu mücadelemiz sonuna kadar devam ediyor. Edecek. on yaşındaydım, kırk altı yaşındayım. Şimdi otuz altı yıldır, otuz altı yıldır bu mücadelenin içindeyiz. Ömrümüz yettiği kadar Sinop'ta ve Türkiye'de, hatta dünyada bunun karşıtı olduğumuzu ve burada bunu yaptırmayacağımızı yüksek sesle ifade edeceğiz. Enteresan bir şekilde yapma şansları da yok ama birilerine peşkeş çekmek için bir bakıyoruz Orta Doğu'ya gidiyor, bir bakıyoruz bir yerlere. Ya ülkeyi satmayın bu kadar. Şuraya geldiğimde gördüğüm bir şey vardı. Bir taraftan rüzgar esiyor, bir tarafta güneş. Tertemiz bir enerji var. Hadi yapalım hep beraber. Ülkenin enerjiye ihtiyacı varsa ilk başta temiz enerjilerimize bakalım. Ama maalesef bu bir rant projesi olduğu için, bu ülkeye ihanet projesi olduğu için bir adım da geri adım atmak istemiyorlar. Bizim mücadelemiz devam edecek. Umutlarımız kırılmadı. Daha da güçleniyoruz. Sayın Belediye Başkanım, evet dünyaya sesleniyorum dedi. Gerçekten öyle. Bu sadece Sinop'a değil, dünya için sıkıntılı bir durum. Bir de kendi alanımla ilgili biliyorum. Az önce denize baktım şuradan. Nükleer santral reaktörlerinin ısınması için şu canım denize suyunu çekip bilmem kaç santigrat derecede denize su verecekler. Bu bile başlı başına yapılmaması için bir etken.
Bunun gibi yüzlerce var. Ama bu mücadelemizde Türkiye'deki nükleer karşıtı olan insanlara, vatanını seven insanlara, çevresini seven insanlara ben de sesleniyorum. Güçlenelim, büyüyelim. Meclis, meclisteki sesiniz biziz. Bizim gibi düşünen çok var. Diğer parti içinde olanlar da var. Onları da biliyorum. Ama maalesef ses çıkartamıyorlar. Onların da vicdanına sesleniyorum. Bizim mücadelemiz devam edecek. Nükleere inat, yaşasın hayat diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Anıları mücadelemizde yaşayacak.